Arkadaşlar merhaba.
Mertcan yeni açtığı için hesabını. Şimdi size kendini tanıtacak. Ben ona soracağım. O da size cevaplayacak.
Ben sana.
Mertcan, ismin ne?
Mertcan.
Ay, soy ismin?
İsmim Can.
Yaşın?
Yaşım kaç? 6. 6.
Kaçıncı sınıftasın?
Anaokulu. Anaokulu. Anaokulu.
Ha. Peki annenle babanın ismi ne?
Ali Cami Tatili Süngül.
Tamam. Kardeşin var mı?
Var var.
Kaç kardeş?
Bir tane var.
Tamam.
İsmi ne? Melis.
Peki en sevdiğin meyve?
En sevdiğim meyve mi? Muz.
En sevdiğin sebze?
Mandalina.
Ha, meyve değil, zepse. Ay, sebze.
Sebze. Salatalık.
Başka? En sevdiğin baban mı annen mi?
Valla ikisini. Aferin sana.
İkisini.
Ağacını böyle
Peki en sevdiğin kuzenin?
Emir.
Emir yok.
Emir.
Biz iki, Efe ile ikimizden hangisi?
Efe. İki.
Peki başka ne sorabiliriz? Maddi olarak kimi seviyorsun?
İşte Bellingham, Arda Güler zaten Bellingham.
Yani hepsini seviyorsun.
Bir tanesi, iki tanesi.
Peki Icardi hangi şeyde oynuyor takımda?
Galatasaray. Bir de Muslera zaten kaleci.
Muslera? Hangi takımda?
Hangi takımda? Galatasaray.
Tamam.
Ama maç yapmıyor.
Arda Güler?
Arda Güler Real Madrid'de.
Hayır.
Real Madrid. Fenerbahçe. Real Madrid'de.
Ha, Fenerbahçe'de ablacığım. Peki en çok ailenden kimi seviyorsun?
Annemi.
Oo, kapışmalar son sona.
Benim eve gelecek misin?
En sevdiğin kuzenin Güneş mi yoksa ben mi yoksa Efe mi? Yoksa Öykü ablam mı yoksa Defne mi?
Dönme yaramaz zaten Öykü ablam.
Öykü ablam. Şimdi arkadaşlara bay bay yapalım ve sonlandıralım.
Bay bay.